Selamünaleyküm arkadaşlar. on altı Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi günündeyiz. Güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Şu an Galacık'tayım. Gördüğünüz gibi Mamle Baba tarafında sıfır kar, hiç yağmamış gibi. Karşı meşeye doğru baktığımızda ise beyazlamış durumda. Aleykümselam. Afallah. Hava gördüğünüz gibi bulutlu arkadaşlar. Bugün kar gösteriyor. En iyisini Allah bilir. Allah'ın izniyle bol bol kar bekliyoruz köyümüze inşallah.
Çok keskin de bir soğuk var arkadaşlar. Ee, adeta böyle yani yaş kavak çubuğuyla dayak yiyenler daha iyi bilir. Vurdukları zaman böyle felç eder. O şekil bir soğuk var. Şu an elim telefona yapışmış durumda. Ortalama üç dakikadır, dört dakika olacak neredeyse. Ee, telefon tutuyorum. Elime yapışacak gibi bir soğuk var. Kim bilir kaç yıllık dut ağacı arkadaşlar. Böyle yan gelip buradan çıkmış böyle. Allah'ın takdiri, harika bir görüntü. <coughs> Bismillah.
Rahmetlik Perze Bacıgil'in, Sado Dayıgil'in evi. Evet. Evvelki seneydi galiba, yıkıldı. Bu şekilde yan tarafı. Tabi daha önce depremden hasar gördüğü için e, bayağı bir sıkıntılıydı zaten ev. E, henüz deprem evleri yapılmadığı için bu evlerde yıkılmadı. Deprem evleri yapıldığı zaman hasar gören evler hepsi tamamen yıkılacağı belirtilmişti.
Az önce okulda e, Malkaya İlköğretim yazıyordu arkadaşlar. Malkaya İlkokulu yazıyordu. Camimizde ise İlyas yazıyor. Şuradaki tabelada. Fakat şu an köyümüzün ismi Elyos. E, resmi olarak. Okul döneminde Malkaya olarak geçiyordu köyümüzün ismi. Sonrasında İlyas diye değiştirildi. E, en sonda e, çok eski olan Elyos ismini Geri aldık. Tekrar Elyos oldu köyümüzün ismi arkadaşlar. Şimdi kahveyi açmaya gidiyorum. Sobayı yakıp çay yapacağım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.